Arkadaşlar. Pardon. Çok pardon. Babamın horlaması. Buna çaktırmayın siz, tamam mı? Size şimdi kartları göstereceğim. Kartlar futbolcu kartı. Benim orijinal dediğim kartlar da var. O kutuya bakmayın siz. Şu mikrofon. Aa, bütün kartları dağıldı. Kartları satıyorum. İstiyorsanız alın. Hey. Like atanlara. Like atmazsanız yeni animasyon gelmiş like. Hante var. Şimdi birkaç sayalım isimlerini. Birkaç tane sayacağım tabi. Video süresi yetmezse size oradan atarım. Video bitti, başka videoda sayarız. 1, 2. Hante, Maxi Gomez, Gnabry, Valuch, Pogba, Gomis, Luis Figo, Luka Modric, Jurgis Jesus, Luka Modric, Anthony, Milk, Batisahi, Ronaldinho, Joar Jean Mata, Giroud, bunu saydım o yüzden. Eniş Bardi, Vieira, Fatih Terim, bunu da saydım. Vieira saydım. Nukunu, bunun ismini bilmiyorum. Okuyamadım. Bakasete okuyamadık. Bu kadar. Size bir de sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 tane kart var burada. Burası 25. Benim bir de size şimdi orijinal kartları göstereceğim. Benim orijinal dedim, belki orijinal olmayabilir. Bilmem valla. Orijinal mi değil mi? Bilmiyorum, aralarında altın kart falan da var. Orijinal kartları, orijinal şu mikrofonla konuşmayı unutmuşum. Pardon. Size net görünüyor mu bilmiyorum ama Bak. İsmini bilmiyorum. Ne yazıyor? Megman. Bu 10 tane var. Okuyun ismini. Aa, yazmıyor mu lan? Kartları lan. He, kameradan <laughs> da gözüküyor bana. 10 tane bunlardan var işte. Hepsini de göstermeyeyim. Değil mi? Değil mi? Bak ben bir de oyun oynarken video çekilmesini bilmiyorum. Hani yorumlarda biliyorsunuz atsanıza Minecraft videoları yükleyeyim size. Minecraft'ı bayağı oynuyorum. Belki gelişir YouTube'a atarım. 1. bölüm, 2. bölüm, 3. bölüm, 4. bölüm diye atarım size. Like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi satıyorum. Like atanlara bazıları yoruma da yazabilirsiniz. Abi ben istiyorum, ben istiyorum. Eviniz adresini. Ya da benim evimdeyseniz, benim mahallemdeyseniz gelip evime zilime basın. 35. 35 yazıyor binanın üstünde. O birinci daire var ya, orada ben varım. GS'li tişörtlü çocuk görürsünüz o benim. Bazen GS'li tişörtlü olmayabilirim. Yani GS'liyim. Hadi bir de herkes yoruma hangi takımlısın diye yazsın. Merak ediyorum. Bir de kaç kartınız var onu yazsın. Tasonuz da olur. Hadi benden bu kadar. Dediğim gibi öbür bölüme atacağım ben kartlarda. Ama şu mikrofona konuşmaya bir tane bir şey ayarlayayım. Hemen dur. 2 dakika duraklatıyorum videoyu. Bir durun. Evet. Bu olur herhalde, bilmiyorum. Necati'nin üstüne attım işte. Evet. Benden bu kadar. Sü. Bedava ASMR. Necati tüy lazım. Hayır, ben küfür etmem. Bana izleyebilirsiniz. Beni. Size bir de hayatımına Fatih Semra ki yok Semra dedim Fatih yazın. Bir tane kanal çıkacak. Ona tıklayın. Hemen abone olma, benim kuzenim video atmak zorunda kalsın. O videoyu inşallah bunu izlemez. İnşallah izlemez.
İzlerse beni mahveder. Ey şaka lan, ben ondan büyüğüm. Hadi. <coughs> Necat yat ya. Hadi benden bu kadar. Yüzüm gözüm. Hadi görüşürüz. Öbür videoda görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Çak. Çak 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 çak. Yanlışlıkla videoyu duraklattım. Merhaba ve merhaba diyorum ya. Ve görüşürüz. Oldu mu? Ve